Al vede lise Al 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 El Hem lay Hem şavkazın öden yoldun olup Beşte kamera yürüye mi kız Nasıl olur meraklardibane Üstü meraklardim Al vede lise Herde çim prokmuş

Ayrı canım Allah yok değil hasta Hey bir kişim daha vuzur gene atro dikmez. Gene Ha mi mi bu? Hey bir daha vuzur gene atro dönüzür. Hey bir. Kamçı atro dönüzür. Ha. Ayrı canım Allah yok ama Sırayı yılamadım. Sırayı yılamadım. Nerede bu babamı zarar eyler. Ay köşkü ne ödeyeyim ben bak ya. Neşme kişiden o yırağı desesler. Ben hep mert girmiş. Ay çılgınca akşama akşama. He he

Okudun nedir? Ne dedim? ...kız kadrağı bir bok. Ee, evet, siz mi siz düşününüz? Anon! Evet, kesinlikle kesinlikle. Anon, anon, anon! Anon, bu... ...ha! Bu! Bu! Bakın vallahi de... ...tatanlar ne yaptı ne Aluymana keser, şimya murika asarım. Anon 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 Bu çocuklara kumarda ne leğen asurum? Ne mı? delusun semet hep bundan olur oyun yolu kurüştü bunu şu bahtını oynatmadığın yerine 15 71 milyonluk

Hors hurtings diwe ag mly filtron sydd i wyne разныеu ti cliffs Beis